Bir şov programında daha birlikteyiz arkadaşlar. fifty Cent geliyor, öyle mi Bahadır? Programın sunucusu Bahadır. Doğu Batı sentezi yapacağız. Ee, Ferhat Güzel bugünkü misafirimiz. Kendisi e, şarkılarıyla, türküleriyle fifty Cent tarafından çok beğenilmiş ve onlar da buraya gelmişler. Hem tanışmak için hem de burada bir işte düet yapmak, bir, e, bir sentez ortaya, bir müzik programına konuk olmak üzere birleştiriyoruz.
Bir sentez ortaya çıkarmak için.
Kulaklık Kaan'da var, çevirmenimiz olacak. Arkadaşlar eğleneceğimiz e, bir şaka olduğunu düşünüyorum. Yine kalabalık bir kadroyuz. Orkestramız arkada. E, idareciler, programın sunucusu sen de biraz idare. İkinizin kulağına en çok söyleyeceğim istediklerimi. Ben geçiyorum monitörün başına. Hepinize iyi eğlenceler, kolay gelsin.
Teşekkür ederiz.
Arkadaşlar, misafirimiz stüdyodaki yerini aldı. Hazırsak başlayalım. Hadi buyurun.
Buyurun.
Evet, çok heyecanlısın konuğundan ötürü ve bu yüzden ilk sunumunda şaşırıyorsun Bahadır.
Hepinize merhaba diyorum. Bir daha alabilir miyiz?
Heyecanlanma kardeşim ya. Sakin ol.
Ya evet, böyle birkaç bölümdür bir de siz buradasınız diye kusura bakmayın.
Estağfurullah.
Evet, şimdi şaşırmadan güzel bir açılış yap bakalım. Bekliyoruz.
Bir R and Best programından sizi tekrardan selamlıyorum sevgili izleyiciler. Bugün iki tane konuğumuz olacak. İki farklı müzik türü, iki farklı iki farklı güzel insan bizle birlikte olacak. Bir tanesi ta Amerikalardan, bir tanesi Türkiye'nin arabesk müziğin, halk müziğinin sevilen isimlerinden Ferhat Güzel olacak. Biliyorsunuz yıllar önce Madcon'un Begging You şarkısına Türkçe cover yapmıştı. Amerika'da da ses getirmişti, orada da dinlenmişti. Madcon tarafından hatta dinlenmişti. Sosyal medyada çok büyük etki yarattı. Bir diğer konuğumuz ise Amerika'dan kıtaları aşarak geliyor, okyanusları aşarak geliyor. fifty Cent bizle birlikte olacak. Bu iki müzik tarzını sentezlemek için hazır mıyız?
Evet, hazırız hazırız. Tanıtım klibini girelim.
Şimdi tanıtım klibine geçiyoruz. Bizden ayrılmayın.
I take you to the candy shop.
fifty Cent.
Vallahi fifty Cent'imiz gerçek <laughs> fifty Cent'ten daha inandırıcı duruyor. Evet. Kızlarımız da pek güzelmiş maşallah. Tamamdır.
Selam gibi bir şey abi onlarda.
Evet. Bahadır bir tanıştır bakalım konuklarımızı.
fifty Cent, Ferhat Güzel. Nice to meet you. fifty Cent. Ja Rule, Ferhat Güzel. Ja Rule, fifty Cent. Featuring R M Funk. Go, come on, come on.
Bahadır, e, düete katılmasını sağlasana Ferhat Bey'in.
Give me your hug, give me get it drop. Gir abi. fifty, fifty, listen up. Leyli Leyli abi. Leyli Leyli lütfen.
Leyli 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 ley. Ya ayni ya ayni ya ley.
Yali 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 leyli ley. İşte budur ya. İşte budur. İstediğimiz düet bu.
Leyli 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 ayni. Leyli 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 ayni. Leyli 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 ayni. Leyli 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 ayni. Leyli leyli.
Leyli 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 ley ya leyli, it's your birthday.
Bravo, bravo. fifty Cent. Ferhat Güzel. Alkışlar ve make some noise.
Şimdi çevirmen Kaan'ı çağıralım sahneye Bahadır.
Şimdi e, Kaan Bey'i davet edeceğim hemen. fifty Cent'in e, kendisi çevirmenidir.
How are you? How are you?
Hey, you speak English, good.
Yeah. Okay, yes, okay.
İngilizce biliyor olmalısın.
I'm fine, I'm fine.
Simultane hemen.
Emi, Ferhat'a şu hediyelerini ver artık.
Yeah, I've got a, I've got a gift for you, you know.
Oh.
Senin için bir hediyem var.
I've got a gift. This is from, this from my labo, my labo.
Oh, thank you. Thank, thank, thank you, thank you.
Bu benim, bu benim
Yeah, yeah.
Thank you, thank you very much.
I'm giving you this also. You know.
Thank, thank you, thank you very much.
Yeah, yeah, yeah. Take this.
Ve bu şapkayla, bu, bu şapkayı takıyorum sana ve
You wear this like that, uh-huh.
Tamam.
Now you look good, man.
kardeşim ilan ediyorum artık.
Thank you.
Bahadır hediyeleri iste. Bizim de hediyemiz var.
Okay.
Bizim de bizim de hediyemiz var. Biz de hediyelerimizi
Yeah.
Evet.
alalım. Hediyelerimiz nerede?
Okay.
Ferhat Bey de hediyelerimiz. Kameraya doğru dönelim lütfen.
Okay, wait, no, before that, I'm going to show you how, how the real men shake in the United States, you know.
İ- İzah et, izah et.
Nasıl nasıl sarılıyoruz birbirimize, neler oluyoruz bunu göstermek istiyorum.
Yeah, I'm going to show you now. I'm going to show you. Watch now.
Ha, okey.
İzle beni.
Go, one, two, three, go.
bir, iki, üç ve omuzlarımızı bu şekilde yapıyoruz.
Oh! Now go.
Bir.
One, two,
bir, iki, üç,
Three, go.
go.
Ho!
Evet vallahi bu, bu omuzla hiç kimse cesaret edemez bu selamlaşmaya.
Evet, bu da bizim e, prodüksiyon ekibimizin aldığı hediye.
Hediyemiz olarak değil.
İçinde isot ve e, yöresel bu poşumuz var. Bunu e, takdim edeceğiz size.
I don't, I don't, I don't understand what you're
<laughs> e,
Acı ha.
saying.
it, uh, we have a
I don't understand what you're saying.
Şöyle kabul buyur söyle.
special... Evet. He has a special gift for you.
Şeyi boy ben bunu vereyim, sen boynuna sar abi.
And uh, first, this is a traditional Turkish,
Ha. Ha.
Really?
uh, yes.
Wow. Oh, a scarf or something.
Evet. Like this.
Ne dedi?
Oo.
E,
Çok güzel oldu. Çok yakıştı hediyesi. Son derece tarz oldunuz Sayın fifty Cent.
Yeah, you're my man, man. You're my man. You're my man.
benim benim adamımsın, benim.
You're my man.
<laughs>
Evet.
İsotu da şey yapalım.
Bu da this is uh, traditional traditional Turkish pepper. Uh, very chili.
Pepper.
Yes.
Esau.
Isot. Yeah. Can you can you say it? Isot.
Esau.
Sos, sos, sos.
Yes.
Esau.
Sos biber.
İsot.
Tercüman.
Tadına baktıralım mı de.
I heard this about, about this.
Tadına baktıralım mı bilmiyorum ama
Tadını
He bir baksın.
tadabilir miyim diyor ama.
He bak bak baksın.
Sure, but it's very hot and chilly. So,
Urfa biberi mi la bu?
açayım mı?
şöyle yardımcı olursanız Bahadır Bey.
Bu Urfa biberi mi?
Evet.
Oo isot Allah be.
Çiğ köfte yemiş daha önce fifty Cent. Ee, siz yapabiliyor musunuz diye e, soruyor de Kaan.
Çiğ köfteyi de daha önce yemiş, duymuş ve burada çiğ köfte yapma şansımız var mı
Öyle mi?
Yeah, I heard of
diye soruyor ama.
Tabii ne demek var, kralı var.
Uh, we can we can we can cook, we can make a special meatball.
and now I'm seeing differently now. Right now?
Uh, yes, uncooked meatball for you.
Right now?
E, şimdi yapabilir miyiz diyor.
Sevgili izleyiciler, şu anda Ferhat Güzel.
Ne? Ne yapabilirim?
Çiğ köfte yapabilir mi Ferhat bana diyor.
Şu an, şu an ol, ya şu
Malzememiz var.
Malzeme getir getirdik mi?
an yap, şu an olmaz. Şu an uzun iş olur.
Getirdik.
Right here it's difficult for me to make it.
Tamam. Çok uzun iş.
It's very
Çok uzun iş.
Şey yapacağım.
Ben çitleyeceğim de onu şey yapacağım.
You want a little bit test it?
Uh,
Test, test.
But very little because it's very chilly.
Taste it a little. So chili.
oh my God.
Good, good, very good.
Aman tanrım, aman tanrım.
Allah Allah, good, good.
Bak o dev gibi adamı devirdi yani.
That's how man come. You need to try this, man. Come on, you need to try this.
Hello man, hello man.
Hey, come.
Onlar da dude kardeşim demek. Dude derseniz belki
Try this, man.
Aha.
yani. Dude, dude.
Arkadaşlar böyle kaşıkla yenmez o. Midesi delinmesin adamların.
fifty Cent'e şeyi sorabilir miyiz?
Ee, özel.
Özel böyle bir iki rap hareketi öğretmek istiyorum demişti kuliste zaten.
Dur bir dakika bir şey, bir şey ben yapayım da bakayım okusun. Bir şey ver bakayım bana.
Öyle mi?
Now he wants to sing and show you something.
Re rast.
Rap ritim mi?
Maybe then you can do it together.
Ne o?
Okay. Okay.
Şimdi
Ne yapacak şu anda çok merak ediyorum. Evet buyurun bakalım.
Ölürsem kabrime gelme istemem.
Yeah, one, two.
Ölürsem kabrime gelme istemem, istemem.
Bahadır biraz neşelendirelim ortalığı.
fifty. You ready? I'm on the beat.
Yeah. Hit me up. We're living in the ghetto where the life of paradise.
Ow.
Only the ghetto we can know about rising. We can't do peace for the shit.
Ne zaman söyleme sırası Ferhat'a gelse dert sahibi oluyorum ben. Aman Allah'ım.
Urfalıyam ezelden, Urfalıyam ezelden, gönlüm geçmez güzelden.
Evet şimdi çiğ köfte malzemelerini getirin.
Gönlüm geçmez güzelden. Vay.
Okay, now. We see the
Evet samimi bir yer sofrasında otursunlar bakalım fifty Cent'le. Muhabbet buradan nereye gidecek? Görelim.
Allah be. Sit. Ah. Gargar bir iş. Allah be.
Sevgili izleyiciler, inanılmaz inanılmaz güzel bir düet vardı.
Nasıl yapılır çiğ köfte anlatsın Ferhat, söyleyin.
It's an it's a cold
Nasıl yapıldığını
Abi şimdi bak.
and a, uncooked meat.
Hiç şimdi bana bunu izah etme. Ben nasıl elimi vurursam şimdi duman olurum ben burada.
De ki yapmışız gibi seyirciye gösterelim de. Biz bu araları atarız. Ee, şeyleri böyle marulların arasına saklayalım, kapatalım onları.
Hayır olmaz.
sanki yapmışız gibi
Ha
Yapmışız gibi
gösterelim.
yapmışız gibi. E
gösteririz.
Tabii tabii.
Evet evet.
tamam tamam.
Sonunda ben dükkandan
We will
Salçayı da dök.
aldırırım.
pretend as we cooked before.
Sonunda dükkandan aldırır gelirim. Arasına konuşuruz.
Tamam aç bunu da aç.
İyi olur.
Ha.
Ya en azından yapmışız ve yiyecekmişiz.
Anladım. R versene R.
It's not my whole voice.
Uşak. Hım. Evet. Hım.
Herkes birden ayağa kalksın. Ee, Ferhat Bey orada yalnız kalsın. Herkes kalksın ayağa. Herkes birden şimdi Türkçe konuşmaya başlasın.
Hadi ama artık Türkçe bir şarkı söylemeye başla.
Kimdir lan o? Aa, Türkçe söylüyor o.
Hadi ama Fifty. Türkçe şarkı istiyoruz.
Arkadaşlar ben geliyorum ama geldikten sonra da pek bir şeyin değişeceğini zannetmiyorum. Hazır olun, geliyorum.
Hadi ama Ferhat abi lütfen yani Türkçe bir şarkı bekliyoruz sizden.
Güzel ha. Allah. Türkçe tamam abi. Kara üzüm habbesi, gönlümü sevmez herkesi.
Esmer sen güzelsin.
Kestik yayını arkadaşlar. Teşekkür ediyorum hepinize.
Aha.
Vallahi alkışlıyorum.
Allah, Allah, Allah.
Tebrik ediyorum. Kestik yayını.
<laughs>
Kestik yayını. Tebrik ediyorum. Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz arkadaşlar.
Rica ederim, güzeldi.
Alkışlıyoruz hep birlikte.
Oo, oo. Ben önce yedim. Bir, iki, üç. Aha. Sonrası işte böyle patır kütür gitti. Oo, bu çok aramızda, çok aramızda, çok aramızda. İşte ben de hep çok aranızdayım. Nasıl olacak?
Başrol Demet Akbağ. Eş dost var şakamızda. Aramızda, aramızda. Çok aramızda.